Ve 27 MAYIS 2024 Pazartesi Leicester'dayız. Evet, Leicester'da bugün tam normalde 8 koşulu program. Ama bakıyorum şimdi oradaki ikinci koşudan itibaren almışlar hele. Tamam, daha iyi. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında bankomuz olacak zaten bu sayede. Evet, 16.30'da birinci koşu başlıyor. Yedili Plase'nin ilk ayağı. Evet, baktığımız zaman burada 10 tane safkan start alıyor. Handikap 3 yaşlı İngilizler 1650 metre. Evet arkadaşlar, 3 numaralı Dancing With Myself, David Egan. 4 numaralı Salamanca City, Coakley ve 2 numaralı Baynuna, Rosa Ryan. 3, 4, 2. İşi yani burada şöyle söyleyeyim. Çok önemsiyorsanız eğer ilk ikiye girebilecek 3 tane daha at var. 7 numaralı Experienza, 10 numaralı Bramley Jelly ve 6 numaralı Last Empress. Bunların da ilk ikiye girme şansı var. Ama 3, 4, 2 diyoruz. 7, 10 ve 6 da arkasından diyoruz. Şimdi altılı ganyan başlıyor. 17.05'te akşam saatlerinde artık şartlı. 3 yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Uzun metrajlı bir koşu izleyeceğiz. Burada 1 numaralı James Doyle her ne kadar 62 kilo da olsa arkadaşlar bu safkan diğerlerinden çok daha ötede gözüküyor. Sea the Stars yavrusu zaten. Burada başka Sea the Stars'lar var ama bunlar hakkında pek fazla bilgimiz yok açıkça söylemek gerekirse. Gördüğünüz gibi. Yalnız bu ayak Banko, 1 numaralı Matsuri Banko. 2 tane daha bankomuz var. Eğer bu ayağı riskli görüp at yazmak istiyorsunuz, ilk yazacağımız 4 numara olması lazım. Galileo yavrusu var burada. Ekürler ve Single Man artık neyse bu. Bu safkan bir de arkadaşlar çok ilginç bir Invisible Speed'den gelme at yavrusu var. Orada Shotwell'in 10 numara olması lazım. Yani bu safkanları eğer buraya, çünkü 2 tane daha bankomuz var. Toplamda 3 banko oluyor. Burasını riskli görüyorsanız eğer dediğim gibi bu safkanları, belirttiğimiz safkanları yazmanız lazım. Biz burada işleme olarak şablonumuza 1 numarayı banko işliyoruz. Üçüncü koşu 17.40'da şartlı 3 yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Kortal, Robert Havlin, 7 numaralı Kitty Furnival, Coakley, 1 numaralı Anhydrous, Rosa Ryan ve 2 numaralı Castle Cove, Tom Marquand. Evet, ya burada da bir Sivun yavrusu var ve 8 numaralı Sea the Stars var. Yani Orijin bakımından inanılmaz zengin bir koşu bu. Biz 3, 7, 1 ve 2 diyoruz. Ancak burada dediğim gibi 5 ve 8 numaralı safkanlara da bir bakın. 5 ve 8 numaralı safkanların da geliri var mı? Olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi yalnız 3 numara önceliğimiz bizim John Gosden antrenörlüğünde. Bu Open Mayer'lerin Golden Horn yavrusu. Bu safkanın kazanma ihtimali çok çok yüksek tabii ki. Burada Godolphin'i de eledik. Gördüğünüz gibi 5 ve 8 olarak arka plana attık arkadaşlar. İki tane atı. Bu ayak geçtik mi biraz rahatlarız diye düşünüyorum. Dördüncü koşu handikap 4 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Burada 4 numaralı You Are Not Forgiven Rosa Ryan'la Banko. İlk bankomuz, yani daha doğrusu ikinci bankomuz burada geliyor. 4 numaralı You Are Not Forgiven. Sen affedilmedin atın ismi. Sen affedilmedin. Beşinci koşu 18.45'te altılı ganyanın dördüncü ayağı handikap 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar.
Şeyleri çıkmış.
Günün üçüncü bankosu burada geliyor arkadaşlar. 6 numaralı The Good Biscuit. Tom Marquand'la burada banko. Bu safkanı eğer banko atmazsanız, yani bu bankolar arasında at yazmak istediğiniz bir at varsa o da tabii ki burada James Doyle'un bindiği Mayo Nates var. Yine Ross Ryan'ın bindiği Sergeant Wilco var. Ve Colum Hutchinson'ın bu Topanga var arkadaşlar. Yani 1, 4 ve 5 numaralı safkanlar rakibi 6 numara banko arkadaşlar. Banko seçimimizi yaptık biz, yani bu seçimleri boşuna değil. Bakalım hayırlısı artık. 6. koşu handikap dışı 3 yaşlı İngilizler 2400 metreye çıkacaklar. Evet, 2 numaralı burada Alonsi, Rosa Ryan'la alternatif banko arkadaşlar. Bakın bir tane de alternatif bankomuz var. 3 numaralı College Choir, Tom Marquand'la, 4 numaralı Maritime Lady Bowen ve 5 numaralı Pegasus of Harry, Marco Gianni, bunların da devreye girme şansı var. Bana göre size bir ikili vereyim burada. 2, 2, 5, 5, 2, 2, 2, 5 arkalı önünü almaya çalışın arkadaşlar. 2 alternatif banko ama burada 5, özellikle 5'ten çok iyi bir koşu bekliyorum ben. Bu İrlanda, saf İrlanda bakın. Harry Angel. Bu orijinde güzel bir orijin. 7. koşu handikap 4 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Günün son koşusundayız. Evet, burada ciddi bir sürpriz var ama burada çok iyi koşan yine aldığımız bir 2 numara var. Stintino Sunset. Lewis Cotton'la. Apprenti bu vatandaş ama iyi bir ata biniyor. 8 numaralı Bay of Naples, Conor Planas. Bu da apranti. 9 numaralı Portoro, Darragh Cannon.
11 numaralı Camacho Man Rice Clutter. Bak bu da apranti. 7 numaralı Moon Over the Sea Rosa Ryan. Bu apranti değil. Carol'ların antrenör ettiği safkan arkadaşlar. Evet. 2, 8, 9, 11 ve 7 numaralı safkanlar diyoruz buraya. Buraya bir de 10 numara arkadaşlar Alec Vokanski. 10 numaraya bakın. Bir de 1 numaralı Crazy Crackers'a bakın. 1 ve 10 arkadaşlar. Yani bunlara da bir bakın. Bunlar para demek. Yani yazabiliyorsanız. Yani altılıyı son ayakta kaçırmak da çok hazin oluyor gerçekten. Çok oldu yani. Çok başımıza geldi artık. İyice nasıl diyeyim size folluk olduk mu diyeyim. Evet, Leicester'la ilgili, Leicester City diyecektim yalnız. Leicester'la ilgili videomuzun sonuna geldik. Şimdi bugün Greyville yayında arkadaşlar ve Şanlıurfa yayında 3 tane Bursa, Belmont ve Horseshoe. Bunlarla ilgili de evet Santa Anita'yı burada Horseshoe yapmışlar. <laughs> Önemli değil arkadaşlar. Bunlarla da ilgili videolarımızı Premium Star üyelik alarak, yani onu da katıl butonundan alıyorsunuz biliyorsunuz. Bu arada süpürücü banko vermiştik İstanbul'da Premium Star üyelere. Süpürücü geldi arkadaşlar. Evet. Nevzat Avcı ile yanıltmadı bizi. Evet bakalım, hayırlısı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Rast gelsin. Şans hepimizin yanında olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.